Merhabalar, farklı noktalarda okuryazarlık dersleri yapmaya devam ediyorum. Biliyorsunuz ki kütüphanelerde, müzelerde, doğanın herhangi bir unsurunda, laboratuvarlarda veya bunun dışında özellikle yapılarda anlam okumaları yapıyorum ve bunun üzerinden içerikler hazırlıyorum. Şimdi bu içeriklere baktığımız zaman esasen çocuklara hitap eden içerikler ama bir taraftan da yetişkinlerin ilham alabileceği nitelikte sanat okumaları yapıyorum. Yani bunun içerisinde zaman zaman işte sinema ile ilgili olan veya işte mitolojiyle ilgili olan, kitaplarla ilgili olan veya yazarlarla ilgili olan kısmı benim hazırlamış olduğum içerikle ve temayla bağdaştırarak bir anlam okuması ve analiz yapmaya çalışıyorum. Böylece aslında o temayla birlikte daha geniş bir bakış açısıyla birlikte algılarımızın yükselmesi yönünde çalışmalar yaptığımızı sizlere söyleyebilirim. Şimdi bugün özellikle daha önceden benim geldiğim ama tabii ki çocuklar için okuryazarlık sözlüğü hazırlarken bunun üzerinde durmadığımız bir noktadan bugün hareket etmek istiyorum. Bugün bulunduğum nokta aslında Beyazıt Meydanı baktığımız zaman. Burada tabii birkaç çekim yaptım. Mesela bunlardan bir tanesi hemen karşımda duran Simkeşhane ile ilgili olan ve aynı zamanda Orhan Kemal İl Halk Kütüphanesi ile ilgili olan bir çekimdi. Veya arka tarafıma baktığım zaman birçok yerde yine çekim yaptım. Mesela Sahaflar Çarşısı'ndan Beyazıt Meydanı'na kadar veya müzelere kadar burada çekimler yaptım. Çekimlerimden bir tanesi de hemen arkamda görmüş olduğunuz aslında anıtlarla ilgili olan veya eserlerle ilgili olan bir çekimdi. Ben Theodosius sütunu üzerinden de bir çekim gerçekleştirmiştim. Bu formu da anlattığım başka bir içeriğim vardı. Şimdi biz Zafer Takı'na veya Theodosius sütununa baktığımız zaman, bu forma baktığımız zaman aslında hem tarihle ilgili hem de işte heykelle ilgili, sanatla ilgili birçok şeyi öğrenmiş oluyoruz. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi Antik Roma'ya kadar uzanıyoruz. Mesela Zafer Takı sözcüğünü çocuklar için okuryazarlık sözlüğümüzün içerisinde tabii ki değerlendirmek isterim. Şimdi baktığımız zaman dediğim gibi Türk Dil Kurumu'na göre sözcükte Zafer Takı esasen geçitin yapıldığı ve Antik Roma'ya kadar sözcüğün veya anlamın dayandığı bir nitelikte karşımıza çıkmaktadır. Bunu çocuklar için verebiliriz. Tabii ki ben Antik Roma'dan bahsettim. Şu anda İtalya'da, Roma'da da buna benzer bir sütunun olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki Fransa'da da benzer bir sütun var ama benzer sütun, bu bizim Fransa'da söylediğimiz sütun daha sonraki dönemlerde, yani burası aslında Roma sütunları veya Zafer Takı esas alınarak yapılmıştır. Esas olarak buradaki Antik Roma'ya kadar dayanmaktadır ve önemli bir nitelik taşımaktadır. Şimdi Theodosius formuna baktığımız zaman aslında Zafer Takı var. İki tane, üç tane işte geçitin olduğunu veya koridorun olduğunu söyleyebiliriz. Ve Theodosius'a ait olan Bir heykelle birlikte onun iki oğluna yan taraftaki geçitleri de dahil edersek ait olan heykellerin olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bundan yola çıkarak anlatmaya başladıysam benim içeriğimin hangi nitelik üzerinde veya anlam üzerinde, tema üzerinde şekilleneceğini büyük bir ihtimalle anlamış oldunuz. Ben özellikle bir yapıyla birlikte, çünkü bir zafer takından bahsediyoruz, heykelin bağlantısını anlatabileceğim bir içerikle bugün karşınızdayım. Şimdi tabii ki heykel esas itibariyle, kaygı itibariyle işte üç boyutlu olarak bizim karşımıza çıkan ve daha çok izlenmek veya seyredilmek üzerine tasarlanmış olan bir sanat unsurudur. Yani biz aslında sanatla ilgili olan kısımda heykeli anlatırız. Ama tabii ki yapılarla bağlantısını anlatmaya başladığımız zaman bu defa zanaatle, ihtiyaçla veya endüstriyle belki bağlantısını anlatabileceğimiz bir noktaya geleceğiz. Zaten benim yapmak istediğim şey de şu, bütün bu birimler arasında veya farklı disiplinler arasında bağlantıyı kurabilmek ve bu bağlantıların gücü hakkında yorumlarda bulunabilmek. Tabii ki mimariden bahsedeceğiz. Mimariye baktığımız zaman özellikle modern dönemle birlikte heykelle mimarinin yakınlaştığını görüyoruz sistemlerde. Şimdi biraz önce söylemiştim. Yani heykel genel itibariyle estetik olarak üç boyutlu seyredilmek üzerine form olarak açığa çıkartılan bir yapı karşımızdadır. Ama diğer tarafa baktığımız zaman mimariden bahsediyoruz. Mimari ise genel itibariyle ihtiyaç dahilinde bizim işte insanların içerisinde yaşamasını veya içerisinden geçmesini esas aldığımız yapıda olan bir ihtiyaç unsuru olarak karşımıza çıkmaktadır. Tabii ki mimari ile özellikle modern dönemde yapıların bağlantısını anlatırken bunun arttığını söylüyoruz ama 12 bin yıl önce de bunun bağlantısının olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü mesela Göbekli Tepe'ye baktığımız zaman orada bir tapınak olan ama aynı zamanda T şeklinde inşa edilmiş olan bir heykelden bahsediyoruz. Şimdi bu heykel aslında soyut olarak insanı temsil etmektedir. Yani Göbekli Tepe'deki bu heykele baktığımız zaman bir taraftan aslında bir tapınak, diğer taraftan insanı temsil eden bir silüet olarak bizim karşımıza çıkmakta. Yani heykelle yapıyı özdeşleştirebilmemiz 12 bin yıl öncesine kadar dayanmaktadır. Şimdi heykelin o zaman heykel olma sınırını aştığı, mimarinin de yine aynı şekilde sadece potansiyel anlamda ihtiyaca yönelik barınma niteliği taşıyan yapılar üzerinde çalışma amacını aştığı bir noktada bu ikisini birleştirmiş oluyoruz. Bunun tabii ki çok önemli olduğunu bu noktada söyleyebilirim. Yani aslında bir alan sadece kendi alanı içerisinde kalmıyor, başka bir alanla veya disiplinle etkileşim halinde olarak hayatın içerisinde dinamik bir şekilde yeni bir formla veya Yeni bir anlamla bizim karşımızda kendisini göstermiş oluyor. Şimdi tabii ki heykelin bu şekilde mimariye sıçraması olayını ele alabiliriz ama bunun dışında sinemaya, işte edebiyata, aynı zamanda da mitolojiye doğru yönelmiş olan bir içeriğinin olduğunu da heykelin söyleyebiliriz. Yani tek bir alanla sınırlı kalmamıştır. Bunlardan birazcık bahsetmek, böylece de aslında yetişkinler için bir anlam okuması yapmak istiyorum. Şimdi bunlardan bir tanesi vermek istediğim aslında çok sık duyduğumuz, belki psikolojide de karşılaştığımız Pygmalion etkisi olarak duyduğumuz bir kavramdan bahsederken aslında onun hikayesini anlatacağım. Şimdi biz Kıbrıslı bir heykeltıraştan bahsediyoruz, Pygmalion. Pygmalion kendi heykelini yaparken aslında onun kusursuzluğu üzerinde çalışırken, mükemmel kadın formunu yaparken bir taraftan da ona olan aşkı ile bizim karşımıza çıkar. Yani aslında bütün düşüncesini, enerjisini ve gücünü, aslında niyetini ve bütün anlamı o heykel üzerinde gerçekleştirmekte ve bu formla birlikte açığa çıkarmaktadır. Tabii ki bu bir anlatı olarak karşımıza çıkıyor. Yani biz bir heykeltıraşla bir heykeli anlatıyoruz. Bu defa bir anlatı olarak karşımıza çıkıyor ve burada tabii ki şunu görüyoruz. Pygmalion'un bu aslında uğraşının belli bir süre sonra aşka evrildiği hikayenin içerisinde biz yol almış oluyoruz. Ve bunun da sonucunda tabii ki yeni mitolojiyle bağlantısını söyleyecek olacağım. Afrodit karşımıza çıkıyor ve Pygmalion'un yapmış olduğu o heykelin canlanmasını sağlıyor. Bakın bir anlatı verdim, bir hikaye verdim, bir heykel ve heykeltıraş verdim. Aslında yeni heykelin bu defa mitolojiye ve bir anlatıya sıçrayan yapısı üzerinde analiz yapmış olduk veya düşüncemizi en azından hareket ettirmiş olduk bunun üzerinde. Bunun dışında sinemadan bahsedecek olursak özellikle ben son dönem filmlerini ele almak istiyorum. Çünkü yakın dönem filmi olarak geçer. Yani mesela 1990 yılındaki Hayalet filmini ele almak istiyorum. Hayalet filmine baktığımız zaman burada da heykelin çok önemli olduğunu görüyoruz. Şu şekilde önemli. Aslında yaşam ve ölüm üzerinde ve gerçek aşk üzerinde biz bir yolculuk yaparken sinema bizi, Hayalet filmi bizi farklı bir noktaya getiriyor. Yani aslında ruhların sinemada heykel vasıtasıyla buluştuğunu Hayalet filmi üzerinden görebiliyoruz. Çünkü ölmüş olan bir sevgilinin aslında hala yaşayan bir sevgiliyle bağlantısını bir heykel yapma anına sıkıştırmış bir hikayeden bahsediyoruz. Bu da önemli. Yine heykelin tabii ki bu defa yine sıkışmayıp başka bir alanı sıçradığını, sinemaya ve aşka sıçradığını, böylelikle bir anlam okumasının içerisinde değer kazandığını görmüş oluyoruz. Diğer bir filme bakacak olursak o da Aşk Yemini ismini verdiğimiz bir film. Şimdi film aslında gerçek hayattan esinlenmiş olan bir film. Ama burada dikkatimizi çeken şu.
Belli bir süre bütün hayat standartlarına ve kalıplara karşı gelen bir kadının heykel yapma arzusu anlatılıyor ve daha sonra hafızasını kaybediyor ama yeniden heykel yapma arzusuyla birlikte yaşamına yön verdiğini görüyoruz. Yani aslında kişinin arzusunun veya kişinin yeteneğinin veya kişinin ilhamının zihnindeki kodlar veya işte herhangi bir yaşanmışlık olmasa da yeniden onu heykele doğru yönlendirebilmesini anlatan bir filmden bahsetmiş oluyoruz. Bu da çok önemli. Yine heykel heykel olarak kalmıyor. Bu defa insan hayatında tutkuların peşinden gitmenin önemini anlatan bir form kazanmış oluyor. Bu da önemlidir diyebiliriz. Tabii ki Alçıdan Heykel ismini verdiğimiz Faruk Nafiz'in bir şiiri de yer almaktadır ve orada sonsuzluk anlatılmaktadır. Alçıdan bir heykel olsa bile veya kendisini bu şekilde tasvir etse bile. O zaman biz bunları genel itibariyle toparlayacak olursak aslında bugün bir zafer takını verdik. Zafer takında özellikle bir yapı olduğunu veya işte şehrin giriş kapısı olduğunu veya meydana girildiğini veya işte bir geçit yapıldığını, zaferle ilgili bir geçit yapıldığını söyleyebiliriz. Ama zafer takının bu işlevsel görevlerinin dışında üzerinde heykellerin yer alması önemlidir dedik. Yani bir yapıtla birlikte heykel bağlantısını anlatmaya çalıştık ve heykelin bununla da sınırlı kalmayan diğer yönlere dağılan anlamları üzerinde hareket etmeye çalıştık. Yani işte Aşk Yemini filminden, Hayalet filminden bahsettik, edebiyata yansımasından veya işte mitolojiye anlatı olarak yansımasından bahsetmiş olduk. Yani şunu söyleyebilir miyiz? Tarih okuması yaparken bir taraftan da aslında mimari okuma yapmış olduk ve sanat okuryazarlığını aktifleştirmiş, diğer taraftan da bizim okuryazarlık sözlüğümüze katkı sağlayabilecek olan bir sözcükten bahsetmiş olduk. Başka bir videoda başka alıntılar yaparak özellikle yeni bir tema üzerinde tabii ki anlam okumaları yapmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.